Arkadaşlar selamlar. 2023 AYT tarihi için beklediğiniz özet ve nokta atış serisi bu işte. Şimdi biz ne yapıyoruz? İlk çağ uygarlıkları ile ilgili bir özet çıkardık. Bunu size aktaracağım şimdi. Daha önce sınavlarda sorulan önemli üzerinde durulan noktaları değineceğim. Burada her şey olmayacak. Zaten olmasın da sınava yaklaşık bir 40 günümüz kaldı. Bu pratik bir özet. Bakalım ilk çağ uygarlıklarında neler çok önemli. Şimdi arkadaşlar Anadolu uygarlıklarımız var. Anadolu'da kurulan uygarlıklara bakıyorum ilk çağda. Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar, Urartular. Biz bir kere bunların neyini bileceğiz? Merkezleri yani başkentlerini bileceğiz. Hattuşaş, Çorum ilinde Hititlerin başkenti. Friglerin başkenti Gordion. Bugün Ankara Polatlı bölgesi. Lidyalıların başkenti Sart. Batı Anadolu'da Sart kenti. İyonlar şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Böyle bir durumda, böyle bir bilgiyle karşılaşırsan TYT, AYT'de ne yorum çıkacak? Şehir devletleri şeklinde bir örgütlenme varsa o bölgede kesinlikle siyasi birlik zayıftır. Milli birlik ve beraberlik sağlanamaz. Bu kötü tarafı. İyi tarafıysa özgür düşünce ortamı olur. Çünkü şehir devletleri kendi aralarında rekabet ortamı yaşar ve bu rekabet onların ekonomik ve siyasi olarak güçlenmelerine bilimsel anlamda özgür düşünce ortamının ortaya çıkmasında etkili olur. Bakar mısın zaten Thales, Herodot, Pisagor, Hipokrat gibi önemli isimler, bilim insanları ne yapmış? İyonlarda ortaya çıkmış. Arkadaşlar Urartuların başkenti Van bölgesinde Tuşba. Şimdi bakalım Hititlere. Hititler bin tanrı ili olarak biliniyor. Çok tanrılı bir inanıştalar. Pankuş adlı meclis asla unutma Hititlerde. Arkadaşlar bu meclis kralın yetkilerini sınırlandırıyor. Dolayısıyla demokratik bir özellik gösteriyor. Tavananna arkadaşlar Hititlerde Hitit krallarının eşlerine yani kraliçelerine verilen isimdir. Anal yıllıkları ise Hititlerin Tanrı'ya hesap verdikleri bilgi notlarıdır. Dolayısıyla Tanrı'ya hesap verdikleri için anal yıllıkları güvenilir bir tarihi kaynak olarak değerlendirilir. Çünkü Tanrı'ya yalan söylemezler. Kadeş Anlaşması ise tarihte en eski yazılı anlaşmadır. Hititlerle Mısırlar arasında yapılmış. Friglerden bahsedelim. Kral Gordios diye bir liderleri var. Hatta başkentleri Gordios kentini inşa ediyor. Kibele Friglerin en önemli tanrıçaları, kadın tanrıça, bereket tanrısıdır. Tapates, Friglerde bilinmesi gereken bir şey. AYT'de daha önce sorulmuştu. Arkadaşlar Tapates Friglerin dokudukları halının ismidir. Kilim halıdır yani. Eşek kulaklı Midas arkadaşlar Friglerin en önemli krallarıdır. Lidyalılar Kral Giges zamanında bağımsız oluyorlar. Parayı icat ediyorlar. Kral yolu ticaretinde etkinler. Ticarette çok gelişmişler. Aklınızda olsun. İyonlar İzmir, Efes, Milet gibi şehir devletlerini ortaya koymuşlar. Hipokrat, Thales, Herodot, Pisagor bu dönemin önemli bilim insanları. Çünkü şehir devletleri varsa özgür düşünce ortamı var. Bilim ne yapar? Bilim ve sanat gelişme gösterir. Urartularda arkadaşlar hayvancılık var. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinde, Van bölgesinde olduğu için hayvancılıkta ilerlemişler.
Taş ve maden işçiliğinde ilerlemişler. Tarım da yapmışlar ve tarım yapmak için de sulama kanalları inşa etmişler. Zaten sulama kanalı görüyorsam orada tarım yapıldığının kanıtı oluyor. Mezopotamya uygarlıklarına bakıyorum. Şimdi Anadolu'dan soru gelirse nasıl gelir? Mesela şöyle bir şey gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıkları arasında yer almaz diyebilir. Araya mesela Asurları koyabilir. Asurlar Mezopotamya bölgesi. O yüzden bilmemiz lazım hangisi nerede. Mezopotamya'da kim var? Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller, Asurlar. Arkadaşlar bunun sıralamasını sormuş AYT tarihte. Bakın sıralı kronolojik olarak verdim. Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller, Asurlar bu sıralı şekilde. Sümerler zigurat adı verilen tapınakları yapmışlar. Bu tapınak arkadaşlar aynı zamanda okul özelliği gösteriyor. En üst katında uzayı gözlemledikleri rasathane yani gözlem evleri var. Depo özelliği gösteriyor. Bu ziggurat AYT tarih sınav sorusuydu. Sümerlere ait, asla unutma. Ayrıca Mezopotamya bölgesinde ziggurat yapımı Sümerlerden sonra da devam etmiş. Arkadaşlar Sümerler şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar. Şehir devletlerine ne ad veriliyor? Site. Hatta Sümer şehir devletlerinden bazılarını söyleyeyim size. Mesela Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Eridu gibi şehir devletleri var Sümerlerin. Arkadaşlar şimdi ensi ya da patesi dediğimizde Sümerler'de sitelerin yöneticileridir. Yani krallarıdır. Aklınızda olsun. Sümerlerin şöyle bir özelliği var. Ay yılı esaslı takvimi bulmuşlar. Bir yılı astronomiyle ilgilendikleri için hesaplıyorlar, matematikle ilgilendikleri için biliyorlar ve ne yapıyorlar? Bir yılı 354 güne bölüyorlar ve ay yılı esaslı takvimi çıkaran Sümerler oluyor. Eğer güneş yılı esaslı takvimi bulan sorulursa Mısırlar diyeceksin. Mısırlar ne yapmışlar? Bir yılı 365 güne bölmüşler. Aklınızda olsun. Tarihte İlk yazılı kanunları arkadaşlar Sümerler çıkardı. Urukagina kanunları. Zaten yazıyı bulan da Sümerler. Doğru mu? Milattan önce 3200 yılında yazıyı buluyorlar ve dünyada neyi başlatıyorlar? Tarihi devirleri. Asla unutma. Yazının bulunmasından önceki dönem tarih öncesi dönem, yazının bulunmasının ardından yaşanacak dönem tarihi dönem, tarihi devirler olarak biliniyor. Dikkat! Tarihi devirleri başlatan Sümerler ama Anadolu'da tarihi devirleri başlatan diye sorarsam ne diyeceksin? Asurlar diyeceksin. Neden? Çünkü Anadolu'ya yazıyı getiren Asurlar olmuş. O yüzden Anadolu'da tarihi devirler başka, tarihi devirlerin başlaması başka. O ayrıma dikkat. Arkadaşlar Akatlar başkentleri Agade, ilk düzenli orduyu kurmuşlar. İlk imparatorluk Akatlar aynı zamanda. Elamlar Sus kentiyle biliniyor. Başkentleri Sus. Babillerin başkenti Babil, Hammurabi kanunlarıyla, göze göz, dişe diş sert yasalarıyla biliniyor Babiller. Ve Babil'in asma bahçeleri bu dönemde. Hatta Babillerin ünlü de bir kralı vardır, Nabukadnezar. Asurlar arkadaşlar başkentleri Ninova, dünyanın ilk kütüphanesini inşa ediyorlar ve Anadolu'da tarihi devirleri başlatıyorlar. Nasıl başlatıyorlar? Anadolu'da Arkadaşlar ticaret merkezleri kuruyorlar. Kayseri Kültepe'de Kaniş adı verilen bir ticaret kolonisi kuruyorlar. Burada ticaret yaparken Anadolu'ya kil tabletler, yazılı tabletler getiriyorlar. Dolayısıyla Anadolu'da yazıyı tanıttıkları için, Anadolu'da yazı başladığı için Anadolu'da tarihi devirlerde başlamış oluyor. Mısır uygarlığı ile ilgili birkaç şey söyleyelim. Nil Nehri çevresinde yaşıyorlar Mısırlılar. Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Şehir devletleri varsa ne yok? Siyasi birlik yok. Kadeş Anlaşması'nı yapmışlar arkadaşlar. Kadeş Anlaşması'nı kimle yapıyorlardı? Hititlerle, unutmam. Güneş tanrısı Amon-Ra Mısır'ın en önemli tanrısı. Piramitleri var arkadaşlar, biliyorsunuz. Mumyacılıkta çok ilerlemişler. Mumyacılıkta ilerlemeleri onların tıpta gelişmesini sağlıyor. Nil Nehri etrafında tarım havzalarını kontrol etmek için, Nil Nehri'nin taşma zamanlarını hesaplamak için de işte geometride, matematikte geliştiklerini görüyoruz. Güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlar. Biraz önce demiştim, ay yılı esaslı takvim Sümerler, güneş yılı esaslı takvim Mısırlar, asla unutma. Şimdi ayrıca bir not, dikkat edin. Eğer sorularda Tanrı kral ya da rahip kral anlayışı görürseniz, tamam mı? O devlet için, o uygarlık için teokratik yönetim var diyeceksiniz. Teokrasi ya da teokratik yönetim din esaslı yönetim anlayışıdır, unutma. Posta teşkilatı ile ilgili bir soru gördüğün zaman posta teşkilatının kurulması devletin merkezi otoritesini güçlendirmeye yönelik bir çalışmadır, asla unutma. Papirüs ve parşömen görürsen yazının kullanıldığının kanıtıdır. Çanak ve çömlek varsa ateş kesinlikle vardır. Çünkü çanak çömlek seramiğin pişirilmesiyle ortaya çıkar. Seramiği pişirmek için neyi daha önceden kontrol altına alman lazım? Ateş. Arkadaşlar mumyacılık görürsem ahiret inancının kanıtıdır. Ayrıca Türk topluluklarında göreceksiniz kurganlar var. Ölülerin eşyalarıyla birlikte mezara gömülmesi. Bu da ahiret inancının kanıtıdır. Kurgan da sorularda çok kullanılır. O da aklınızda olsun. Güzel bir özetti arkadaşlar. Buraya dikkate alın, güzel çalışın. Buralar önemli. Soru da getirmiş. En son 2022'de buradan soru geldi. Bilginize bu senede gelebilir. İyi çalışmalar, kolay gelsin.